Merhaba Hayatta bugünün püf noktası. Hepimizin çaydanlıkları kireçleniyor. Ee, sulardan kaynaklı. Ne bileyim, kettle kullanıyorsak, su ısıtıcısı kullanıyorsak içleri kireçleniyor. Onları temizlemenin e, en önemli püf noktalarından bir tanesi kimyasalsız temizlemek. Çünkü içine koyduğunuz çamaşır suyu, deterjan gibi şeyleri ne kadar bol suyla yıkasanız da içinde kalıntısı kalır. Dolayısıyla hiç kimyasala bulaşmayalım. Evde bulunan malzemelerle, sirkeyle, karbonatla, limon tuzuyla gayet güzel temizleniyor. Ha, hanımların en büyük dertlerinden bir tanesi de duşakabinlerin camları. O camlarda kireçten kalan su lekeleri, onları temizlemek de son derece kolay. Bu formülle her ikisini birden yapabilirsiniz. İçine karbonat ilave ediyorum. Sirke ilave ediyorum. Köpür köpür köpürdü görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun içine limon tuzu da ilave edebilirsiniz. Su ısıtıcımı ve çaydanlığımı temizledikten sonra bu suyu hiçbir şekilde ziyan etmiyorum. Duşakabinleri siliyorum. O su zerreciklerinden eser kalmıyor. Bunu birazcık içine sıcak su koyup kaynatabilirsiniz. Şöyle temiz bir süngerle şöyle içindeki suyu, daha doğrusu sirkeli karbonatı döktüm. Evet, demek ki ne yapıyoruz? Kireç lekelerinden kurtulmak için limon tuzu, karbonat ve sirkeden faydalanıyoruz. Hiçbir şekilde kimyasala bulaşmıyoruz. Bugün Merhaba Hayat'ın püf noktası buydu. Hayatınız hep kolay olsun diyorum. Sözü stüdyoya bırakıyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.